Rahatla dinle. Son zamanlarda biraz hamladık mı biz?
Biz mi?
Şaka yapıyorsun herhalde komutanım.
Çaylak. Esnedin mi sen?
Yok komutanım.
Çaylak, senin yüzünden şınavla başlayacağız.
Yok, uyanamamışız belli. Şınav pozisyonu. Al! 1, 2, 3.
Ben bir bordo bereliyim, vatan için and içerim. Damla dahi kanım olsa bu bayrakta can veririm. Gözlerinde kan içinde intikam var askerimin, şehitlerimin intikamı alınacaktır, söz veririm. Biz bu yolda söz verdik, dönüş yok artık, şanlı bayrağımız dalgalansın, şanı şanlansın bu vatan onca şehitlerin bize armağanı. Durma gururlan, sen de eline al bu bayrağı. Söz ağızdan çıktığında namus demektir, vatan namus şereftir, vatan millet demektir. Kenetlenip bütünleşir bu millet bayrak için. Bu bir bordo yemini, son nefesim vatan için. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile, sözüm sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz veriyorum Allah'ım yine, bu vatan uğruna can versem bile, sözüm sözdür, pes etmek yok. Söz veriyorum vatan için size. Söz, söz, gökte hilal dalgalanacak. Söz, söz, kanın yerde kalmayacak. Söz, söz, şehitlerimin şanı bu dağlarda, bu bayrakta, bu sancakta şanlanacak.
Hiç be! Aslanlarıma bak. Titrettiler yeri. Maşallah.
Sen koşmak istiyorsun galiba.
Beyler, bir süre konuşmasak mı? Yoksa bu spor bitmeyecek.
Kıdemli çavuş kalmaz. Komutanım, acil bir durum varmış. Erdem Yarbayım telefonda.
Komutanım. Anlaşıldı komutanım. Hadi yırttınız koşudan.
Operasyon mu varmış komutanım?
Evet.
O sporun üstüne iyi gider komutanım.
Hadi toplanın. Şehitlerimiz için.
Komutanım, operasyon için yola çıkıyoruz.
Tamam. Ben de hemen harekat merkezine geçiyorum.
Anlaşıldı komutanım. Gazamız mübarek olsun.
Gel ben bırakayım seni. Hem yolda beraber takip ederiz durumu. Zaten kışla da yolumun üstünde.
Tamam, olur abi. Sen bizi takip et.
Emredersiniz komutanım.
Aracın plakası doğrulandı. Yaklaşıyor.
Araç geliyor, herkes hazır olsun. Emrim olmadan kimse yerinden kıpırdamaz.
Müdürüm, okuldan kızınızı alacağız değil mi?
Bak akıl mı kaldı ya? Oğlum alacağız tabii. Hanım duysa keser beni.
Onlar da alıştı artık.
Öyle vallahi.
Niye direkt almıyoruz başkomiserim? İndirelim şoförü, temizleyelim aracı.
Çatışma riskini en aza indirmek her zaman iyidir. Hem bırakalım da bunlar her şeyin yolunda gittiğini zannetsinler. Nasıl olsa mola verecekleri yeri biliyoruz.
Burası olduğuna emin miyiz komutanım?
Bundan sonra şehre kadar bu yol üzerinde durabilecekleri başka bir nokta yok. Güpegündüz o kadar uyuşturucuyla ilerleyemezler.
İstihbarat daha önce de burada hareketlilik tespit etmiş. Demek ki daha önce de burayı kullandılar.
İşte bu. Komutanım şuna bakın. Saat 1:20.
Doğru yerdeyiz. Hafız, şöyle iletişime geç. Biz yerimizi aldık.
Emredersiniz komutanım.
Biz hazırız. Yerlerimizi aldık.
Anlaşıldı. Özel kuvvetler hazırmış komutanım.
Anlaşıldı.
Ha, tamam. Emniyeti sağlayınca hemen haber verin bana. O kamyonda ne varsa yerine ulaşmasın. Hadi bakalım.
Efendim Yavuz.
Komutanım bölgenin yakınında konuşlandık. Jöhle irtibat halindeyiz. Yerimizi aldık. Aracı bekliyoruz.
Anlaşıldı Yavuz. Biz de Kenan Müdürümle takip halindeyiz. Dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Operasyonda görevli tüm birlikler. Plakası belirlenen araç sınırı geçti. Takip ediyoruz.
Tahmini varış süresi bildirir misiniz?
Yaklaşık 10 dakika.
Hazır olun, birazdan başlıyoruz.
İşi gücü oyun. Ha, teknolojinin bu kadar gelişmesi iyi mi oldu, kötü mü bilemiyorum. Nazlı nasıl? Kocaman olmuştur.
Olmaz mı abi? Görsen tanıyamazsın. Ama tabii büyüdükçe derdi tasası bitmiyor.
Ha, sen burada böyle söylüyorsun ama üstüne titriyorsundur kızının.
Öyle abi öyle.
Al ya.
Çocuk araçta. İstediğimiz zaman patlatabiliriz.
Güzel.
Böyle bekleyecek miyiz komutanım?
Ortak hareket edeceğiz.
İstihbaratın verdiği bilgi doğruymuş komutanım.
Tankeri boşaltmaya hazırlanıyorlar.
Burası öyle çalışan bir benzinliğe benzemiyor.
O zaman içinde ne olduğu belli.
Biraz çabuk tutun elinizi.
Çıkarıyoruz işte.
Kaç kişisiniz?
8.
Biz de 5 kişiyiz. Siz indirmeye başlayın. Biz etrafı kolaçan edelim. Sonra değiştiririz vardiyaları.
Tamam. Hadi davranın.
Şerefsizler. Çoluğu çocuğu zehirleyecekler bunlarla değil mi? Zehirleyeceklerdi ama artık yapamayacaklar.
Umut unsurları operasyon için hazırız.
Biz de.
Biz de hazırız.
Biz benzinin girişini alıyoruz.
Tamam, biz de harekete geçiyoruz.
Avcı sen yerindesin.
Her zaman gibi partiyi dışarıdan izleyeceğim yani.
Ara ara mesaj göndermeyi unutma.
Ara ara mı? Kendimi sık sık hatırlatırım komutanım.
Hadi.
Atın silahları, teslim olun!
Ulan bir kere de atın silahları deyince atın be!
Başlayalım o zaman.
Çoğalıyorlar komutanım.
Hiç şansları yok. Helal sana çaylak. Sağ olun komutanım.
Hemen çıkın oradan. Alanda patlama tehlikesi var. Tekrar ediyorum, hemen çıkın oradan.
Dikkat edin, benzin var.
Dikkat edin! Benzine dikkat edin! Uzaklaşın, dağılın!
Alo. Asker, polis, herkes burada. Bastılar mekanı.
Nasıl basıyorlar? Nasıl bilebiliyorlar orayı? En gizli hattımız o bizim.
Bilmiyorum. Bastılar işte. Kimseyi sağ bırakmadılar.
Sen ne işe yararsın?
Hepsiyle nasıl baş edeyim?
Ben anlamam. O malları kurtar da ne yapıyorsan yap.
Her an patlayabilir burası. Kimse ateş açmasın. Alanı boşaltın yavaşça hadi.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Siz sağ olun başkomiserim.
Çok teşekkür ederim Yavuz Üsteğmen.
Ne demek, destek için her zaman hazırız.
Başkomiserim, tankerde 50 milyonluk uyuşturucu var.
50 milyon nedir ya?
Sadece bir tanesinde. Gerisini sen hesap et.
Çolak o kadar silah, füzeyi işte bu uyuşturucudan gelen parayla alıyor. Üstelik bir de bunlarla yanı başımıza devlet kurmaya kalkıyor. Bakın yatkat alıyor demiyorum. Devlet kurmaya kalkıyor.
Tabii ama rüyalarında görürler.
Hay sen çok yaşa başkomiserim.
Malların güvenli bir şekilde indirildiğine emin olana kadar buradayız, bekliyoruz.
Emredersiniz.
Söyle Yavuz.
Görev başarıyla tamamlandı komutanım. Allah'a şükür yaralımız, şehidimiz yok.
Güzel. Elinize sağlık Yavuz.
İçerideki uyuşturucuları polis kısa süre sonra alacak.
Tamam Yavuz, oradan ayrılmayın. Ele geçirilen malların güvenli bir şekilde merkeze ulaştığına emin olun.
Emredersiniz komutanım.
Operasyon tamam. Tüm malı ele geçirdik.
İşte bu güzel haber. Aslan parçaları hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ettiğimi ilet onlara.
Söylerim.